Merhaba arkadaşlar. Aa, burada Mickey Mouse'lar, Minnie Mouse ve pijamaskeliler var. Neler oluyor burada acaba? Burada bir ev var. Kediler de var burada. Burada bir köpek var. Aa,
Bu tam bizim evimiz.
kim konuşuyor acaba?
Pijamaskeliler ve köpek ve Mickey Mouse'lar, bir de pisiler.
Aa,
Bu tam bizim evim. Gelemezsiniz.
aa, ne oluyor ya? O evde kim yaşayacak? Onun tartışması mı var acaba? Kim konuştu demin bilmiyorum. Bakayım.
<laughs>
Aa, sen nereden çıktın?
Saklanmak istiyorum ya.
Öyle mi?
Evet, bunlar tartışacak.
Aa, tartışacaklar. Kavga yok. Kavga yok, tamam mı? Sadece tartışacaklar. Ne olacak? Yani bu evde kim yaşayacak, değil mi? Onun kararını mı verecekler? Anladım.
İlk önce pisiler tartışsın.
Pisiler ne diyor mesela? Diyor ki burası bizim evimiz diyor. Gelmeyin mi diyorlar. Hı?
Evet. Pijamaskeliler söylemişti.
Pijamaskeliler. Pijamaskelileri yeni mi aldın sen?
Evet, babam kargodan aldı.
Öyle mi? Yeni mi geldi bunlar?
Bunlar sadece üçü geldi.
He.
Öbürlerini sonra alacağız.
Sonra mı?
Yarın.
Öbürleri kimdi? Profesör müydü? Yok, neydi ya?
Yok, yanıyor.
Romeo vardı. Evet. Başka kim vardı?
Ay kızı.
Ay kızı vardı.
Ay ninjası.
Ay ninjası vardı, evet.
Onları alacağız.
Anladım, tamam. Şimdi ne oluyor burada? Burada baykuş kız, Catboy ve kertenkele var. Bu köpek kimin köpeğiydi? Şu polis Mickey Mouse'un köpeğiydi galiba, değil mi?
Yok yok.
Kimin de?
Bunun.
Onun köpeği miydi?
Yok yok, Mickey şunun.
Tabii polisindi. Bak onda da polis şapkası var, onda da polis şapkası var. E ne oluyor şimdi peki? Diyorlar ki biz bu evde yaşayacağız. Onlar diyor ki biz bu evde yaşayacağız. Nasıl olacak peki?
Bak, bunu babam iyice sıkıştırdı.
Evet.
Çok güzel.
Tamam.
Bak, burada bir taşıma yeri var. Böyle.
Ne diyor şimdi? Baykuş kız diyor ki ben burada yaşayacağım diyor. Hayır, uçarım ben buraya gelirim mi diyor. Hı?
Evet.
Oradan Mickey Mouse diyor ki hayır, burası bizim evimiz, ben yaşayacağım burada diyor, değil mi?
Kim yaşayacak?
Nasıl olacak peki? Bir çözüm bulmamız lazım buna, değil mi?
Dur düşünelim.
Düşün bakalım. Nasıl olabilir sence? Yani bunların tartışmadan, kavga etmeden aynı ortamda yaşamasını nasıl sağlayabiliriz? Benim bir planım var. Ne biliyor musun?
Ne?
Şöyle yapalım mı?
Hı.
Şimdi bu arkadaşları böyle kenara çekelim. Tamam mı?
Tamam.
Yardım et bana. Bunlar burada kenarda, sen Mickey Mouse'ları çek kenara bakalım.
Tamam.
Gelin buraya arkadaşlar. Şimdi size bir çözüm bulacağım.
İlk önce insanlar mıydı?
Evet.
Bak, ben bunu durdurabilirim.
Tamam.
Dur şimdi duracak. Tamam mı?
Sen de burada dur köpek. Polis köpeği.
Duracak.
Pisiler. Pisiler de burada dursun.
Hop.
Siz de gelin. Ben size şimdi bir
Hı, bak ben Minnie Mouse'u durdurdum.
çözüm yolu buluyorum. Tamam. Size şimdi bir çözüm yolu bulacağım. Tamam mı arkadaşlar?
Tamam.
Hepiniz.
Aa, bunu unuttunuz.
Evet, onu unuttum. Şimdi bakın. Bu evde nasıl hep beraber yaşarsınız? Tutar mısın Gülse? Yardım eder misin?
Evet. Hı hı.
Bu evin çatısı çıkabiliyor. Çatısını çıkardık. Balkonu açıldı. Tamam mı?
Bak ben şuraya basınca ne oluyor biliyor musun?
Ne oluyor?
Balkon açılıyor.
Tamam. Şimdi balkonu açtık. Bence bu evde hepsi yaşayabilir. Biliyor musun?
Evet, kim yaşamak istiyor?
Bak mesela bu kedi arkadaşlarımızı bir tanesi bu bahçede durabilir. Çok güzel oldu bak. Orada durabilir. Sonra göstereceğim sana.
Ay düştü bu.
Olsun. Bir tane kedi arkadaşımız burada durabilir. Tamam mı? Bunu da şuraya gelsin. Harika. İki tane kedi arkadaşımız burada.
Ve büyük balkona kim gelsin?
Evet, şimdi balkona kim gitmek ister acaba? Dışarı balkonda kim durabilir?
İlk ben.
Ama oraya bence pijamaskelilerden ya da Mickey Mouse'lardan alalım. Arkadaş olsunlar. Bir Mickey Mouse bir şey alalım mı? Mesela kertenkele gelsin.
Kuyruğu da var.
Evet. Bir tanesi burada dursun.
Bak yanlışlıkla babam kedi çocuğun kuyruğunu çöpe atmış.
Aa, öyle mi olmuş? Özür dilerim.
Evet.
Tamam. Şimdi bir tane Minnie Mouse gelsin buraya. Tamam mı? Bir tane de Catboy gelsin.
<laughs> Yani kedi çocuk.
Kedi çocuk. Tamam. Üçü orada durdu.
Bak.
Hı.
Bunun iki tane adı var. Biri Catboy, biri de nedir?
Kedi çocuk.
Kedi çocuk.
Catboy İngilizcesi.
Evet.
Şimdi bu arkadaşımız da burada dursun.
Ay düşecektim.
Sen de gel bakalım baykuş kız.
Ben de geleceğim.
Seni de buraya alıyorum.
Ben de geleceğim. Hop hop.
Hav hav, ama sen dışarıda dur bence. Sen bizi koru. Güvenlik için, tamam mı? Sonra seni içeri alırız, olur mu?
Olur.
Tamam.
Ben de.
Siz de içeri gelin şimdi.
Oh.
Seni de içeri alalım.
Ama ben çok üşüdüm havada.
Üşüdün mü? O zaman sana kıyamayız biz. Sen de içeri gel, tamam mı?
Tamam.
Seni içeri alalım, dur düşürmeden. Tamam. Oo, düştü.
Oh.
Dikkat edelim. Hepiniz buradasınız.
Ama baykuş kız.
Baykuş kız düştü. Baykuş kızı da kurtaralım. Dur, dikkat edelim, ayıya gitti.
Oh. Ay ya.
Tamam. Bunu da koyduk. Ay.
<laughs>
Bu hep düşmek istiyor galiba. Tamam.
Yaramaz sizi. <laughs> Ay.
Evet işte. Gördün mü? Hepsini koymuş olduk. Hepiniz aynı evde yaşayabilirsiniz arkadaşlar. Değil mi?
Tamam.
Güzel miydi?
Aa, eşyalar.
Ama eşyalar sığmaz. Çünkü onlar eve anca sığdı. Tamam mı? Ne demek istiyoruz şimdi burada? Yani kavga etmenize, tartışmanıza gerek yok. Aynı evde arkadaşça yaşayabilirsiniz.
Aa, o pisi düşmüş.
Evet.
Olsun.
Olsun. Güzel miydi böyle? Tamam. O zaman çözdük olayı. Şimdilik görüşürüz sonra.
Görüşürüz.
Bay bay.
Sonra devam ederiz.
Ederiz. Bay bay.
Bye bye, görüşürüz.
Görüşürüz.